Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda akıllı telefonlarda Widevine sertifikası nedir? Ne işe yarar? Video izleme kalitesindeki önemi nedir? Telefon almadan önce Widevine sertifikasına bakmalı mıyız? Bu ve bunun gibi merak edilen soruları cevaplamaya çalışacağım. Widevine Digital Rights Management yani DRM, internet üzerinden aktarıldığı ve cihazlarda oynatıldığı içeriğin kalitesini korumak, kontrol etmek için üretilmiş bir güvenlik sertifikasıdır. CNC şifrelemesi ve akış kalitesinin bir kombinasyonunu kullanır. Widevine L1, L2 ve L3 olarak adlandırılan 3 güvenlik düzeyine sahiptir. Bir cihaz belirli bir video kalitesini yayınlamak için seviyesine göre sertifikalandırılmalıdır. Widevine L1 ve L3 Android sertifikalı cihazlar ve Chrome OS tarafından desteklenirken L2 sertifikası video ve yayınlar için olmadığından geçerli değildir. Widevine L3 bu DRM'in tamamen yazılım tabanlı olduğu desteklenen en düşük seçenektir. Yalnızca Widevine L3'e sahip bir cihazda DRM şifrelemesinin çalışması için güvenli yürütme ortamı yoktur. Çoğu durumda Widevine korumalı içerik yalnızca 480p'de oynatılır. Widevine L2, L2 desteğine sahip cihazlarda güvenilir yürütme ortamı bulunur. Ancak video işleme yazılımda veya ayrı video donanımında gerçekleşir. Widevine korumalı içerik çoğu zaman 540p çözünürlükte oynatılır. Widevine L1'e değinecek olursak bu ortamın şifresinin çözüldüğü ve tamamen güvenilir yürütme ortamında işlendiği en yüksek koruma düzeyidir. Widevine korumalı içeriği mümkün olan en yüksek çözünürlükte oynatabilir. 1080p yani Full HD üstü. Cihazlarımızda Widevine sertifikası olmalı mıdır? Dikkat edilmesi gereken bir şey Widevine'ın Android telefon üreticisi için lisans ücreti almamasıdır. Bu nedenle bir Android telefonun Widevine güvenliğine sahip olmamasının bir nedeni yoktur. Bunun yerine üretici tüm cihazlarını sertifikalar için Google Widevine'a göndermeli ve bir anlaşmaya varmalıdır. DRM'in onlar için zorunluluk olmadığı bir ülkede kullanılan bir cihaz için Widevine işe yaramaz olabilir. Netflix, Amazon Prime Video, TV Plus, BluTV, Disney Plus, HBO, Hulu, Exxen ve benzeri hizmetlerine sahip cihazlarda cihazın HD video akışı yapabilmesi için Widevine gerçekten çok önemli ve gereklidir. Widevine L1 sertifikasına sahip olmayan cihazlarda Full HD içerik izleyemezsiniz ve seyir keyfiniz ister istemez düşecektir. Google tarafından onaylanan çoğu Android cihazı Widevine L1'i bazen diğer DRM yöntemleriyle birlikte destekler. Ancak değiştirilmiş cihazlar yani root atılmış cihazlar veya sertifikasız telefonlar yalnızca L3 veya L2'yi destekleyebilir. Bazı durumlarda bozuk yazılım güncellemeleri Widevine DRM'in L2 veya L3'e dönmesine neden olabilir. Örneğin Netflix, TV Plus, BluTV ve benzeri gibi uygulamalarda yayınlar SD, HD, Full HD kalitelerine istinaden satın alınarak izlenebiliyor. Yani siz HD yayına sahipseniz, cihazınızda L3 sertifikası mevcut ise yayını HD kalitede değil SD olarak yani 480p olarak izleyebileceksiniz. Telefonunuzda Widevine L1 sertifikası mevcut ise HD, HD Plus, Full HD veya daha üstü yayın kalitesine sahip olursunuz. Telefonunuz L3 sertifikasını destekliyorsa 480p, 576p yani SD yayın kalitesine sahip olursunuz. Telefonunuzda Netflix, Amazon Prime Video, TV Plus ve benzeri video yayın hizmetleri kullanıyorsanız ve görüntü kalitesinden memnun değilseniz muhtemelen telefonunuz Widevine L1 sertifikasını desteklemiyordur. Ya da cihazınıza root atmış olabilirsiniz ya da telefonunuzun Widevine sertifikası düşmüş olabilir. Cihazlarımızın hangi Widevine sertifikasına sahip olup olmadığını nasıl öğrenebiliriz? Ne yazık ki Widevine güvenlik seviyeleri tüm Android cihazlarında herhangi bir spesifikasyonunda beyan edilmediğinden satın almadan önce bu cihazın sertifikalı olup olmadığını bilemezsiniz. Ama telefonun internetten modelini araştırarak bulabilirsiniz. Mevcut telefonunuzda Widevine sertifikasını öğrenmek istiyorsanız uygulama yükleyerek de öğrenebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru, öneri ya da görüş olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.